İçim yanar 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 yanar.
Abi bu öyle bir şey değil ya. Hayatınızda mecaz anlam duymadınız mı? O halde sözelhanede gerçek anlamlar ve mecaz anlamlar.
Bana da söyle ben de bileyim.
Söylendiğinde aklımıza gelen ilk anlama gerçek anlam denir. O halde hemen örneğimizi görelim.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Yani hava sıcak dediğimizde buradaki sıcaklık ifadesi vücudumuzu yakan, vücudumuza dokunan sıcaktır.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım. Mahalleyi de yakacağım. Hepinizi yakacağım ulan inekler.
Mecaz anlamlar ise gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanan ifadelerdir. Yani az önce vermiş olduğumuz sıcak örneğini ele alalım. Sıcak sözcüğü burada beni sıcak karşıladı şeklinde kullanılır ise eğer gerçek anlamından uzaklaşır. Yani farklı bir anlam kazanır. Mecaz anlam deriz biz buna.
Babacım yemek yiyecek mi?
Evet.
Hello sen?
Ben yemeyeceğim, tokum.
Sen zaten babamın ömrünü yedin.
İçim yanar dediğimde ise burada yanan şey içim değildi aslında. Acılarım var, dertlerim, kederlerim var anlamındaydı. Her zaman olduğu gibi buraya bir video bırakıyorum.
Babam Tun'u kaybettik.
Hiç merak etme Tenyo. Avrupa'nın her yerinde tanıdıklarım var. Kral Tun'u nerede olursa olsun bulacağız.
Sango. Tun öldü Sango.
Deme. Bunu niye Tenyo'yu da söylemiyorsun? Adam babasını kaybetmiş sanıyor ya. Çocuk değil ki bu adam. Kaldırabilir.
Bu videodaki gerçek anlam ve mecaz anlamları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sizler de yine kendi örneklerinizi yorumlarda belirtin. Gelin hep birlikte yorumlarda ders çalışalım. Kanalımı beğenmeyi, beni takip etmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza bu videoyu tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Çok sıkı ders çalışın.